Merhaba arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Yanıma bir misafir geldi de onu sizinle tanıştırayım. Onun adı Gülcan, benim teyzem. Ve o bizim için misafirliğe geldi. Ve bütün defterlerimi görüyor musunuz? Çok güzeller değil mi?
Evet Liya'cığım, arkadaşlarınla çemberi nasıl öğrendiğini konuşmak ister misin?
Tabii.
Onlara çemberlerin neye benzediğinden bahsetmek ister misin?
Tek yuvarlak. O kadar. Çember böyledir.
Neye benzer?
Ve neye benzer? Renkli renkli.
Renkli renkli olur.
Bak.
Sanki hula hop bir çember midir?
Evet.
Çok güzel. Peki ya bir yüzük?
Hayır. Evet.
Evet mi?
Hı hı.
Şahane. Peki buna başka bir örnek vermek ister misin?
Tabii.
Nedir mesela?
Bir tane yüzük.
<laughs> Evet, yüzük yüzüğü söylemiştik. Bir hula hop.
Bir de simit.
Şahanesin. En güzel örnek. Simit değil mi?
Simit.
Bir çembere benzer. O zaman burada kaç tane çember var?
Arkadaşlar.
Bir sayalım mı? Çok karışık görünüyor.
6.
Saymak ister misin?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yaşasın. Peki bize alttaki karelerden 6'ya kadar sayar mısın?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Yaşasın. 6. 6'ya biz ne koyduk?
Ne koyduk? Yeşil ayeti.
Yes işareti. Harikasın.
Çünkü o iyi bir şey.
Evet sanırım.
Tamam, şimdi bunu gördünüz mü?
Anlatmak ister misin?
Ben sana yazdım. Ben şu an buradayım. Asla bütün ağaçlar dökülmüş çiçek yap yap. Ve yağmur yağmış, ben de şemsiyemi asmışım.
Öyle mi?
Dur Elza yazayım buraya bir. Elza.
Peki bir şey sormak istiyorum. Ne zaman yapraklar dökülür ve yağmur yağar?
Sonbaharda.
Evet, sonbaharda. Sonbaharı bize biraz anlatır mısın Liya?
Sonbaharda yap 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 ya. Da dökülür yoksa.
Yağmur yağar eğer dökülürse, yoksa herkes şemsiyeni açar. Ama düşüne, ama düşüne, ama ama am am ama ama düşüne.
Dikkat etmek lazım sonbaharda, değil mi? Aniden yağmur başlayabilir. Her zaman tedbirli olmak gerekir.
Evet.
Bir şemsiye, bir yağmurluk,
Evet. Bir de bir yağmurluk.
bir şemsiye ve bir yağmur çizmesi işimizi görür sanırım.
İşimize geliyor tabii. Ben bir yağmurluk teslim ayaklarıma.
Aa, süpersin. Peki Liyacığım, ağaçlarından dökülenler ne?
Yap yap bir çiçek.
Yapraklar neden dökülmüş?
Çünkü sonbahar gelmiş.
Kurumuş ve sararmış, öyle mi?
Turuncu olmuşlar. Bak ben turuncu çizdim.
Şahane. O renk turuncu mu?
Aha, bak.
Evet, orada da turuncu var. Çok güzel.
Yerleri de çizdim. Bak orada da var yerde.
Yerlere de kesinlikle öyle. Çok güzel, çok güzel.
Bak bu banki. Bu bir çocuk mu yoksa bir büyük insan mı?
Kim o? Sen ne görüyorsun?
Bir tane çocuk.
O zaman o bir çocuk.
Bunlar da büyük.
Sanırım. Liyacığım, şemsiyemiz ne renk?
Şemsiyemiz ne renk?
Bak oradan.
Nerede?
Bak burada.
Yeşil, yeşil, yeşil.
Şemsiyemiz yeşilmiş. Göstermek ister misin arkadaşlarına?
Evet.
Bizim şemsiyemiz yeşil. Ağacımızdaki yapraklar
Turuncu.
şahanesin. Kurumuş ve dökülmüşler.
Evet.
Bu sonbaharın işareti sanırım.
Evet.
Bu sonbahar geldiğini gösterir bize.
Şimdi